Türkiye'nin yüksek Ermeni yaylalarında Van Gölü bulunur. Gölün masmavi suları gökyüzünü yansıtır ve etrafını heybetli dağlar sarar. Ancak tüm güzelliğine rağmen Van Gölü bir gizemi de barındırır. Yüzyılı aşkın bir süredir insanlar sularında garip bir yaratık gördüklerini bildiriyorlar. Bu bir canavar mı? Yoksa başka bir şey mi? Hikayeler nesiller boyu hayal gücünü etkiledi. Van Gölü'nün derinliklerine dalarken bana katılın. Van Gölü, Türkiye'nin en büyük gölü ve dünyanın en büyük soda göllerinden biridir. Eşsiz kimyası birçok su canlısı türü için zorlu bir ortam oluşturur. Yine de hayat bir yolunu bulur. Göl, çeşitli balık ve kuş türlerine ev sahipliği yapar. Eski medeniyetler kıyıları boyunca gelişti. Şehirlerinin ve kalabalarının kalıntıları bugün hala ayakta. Bu kalıntılar eski zamanların hikayelerini fısıldıyor. Krallardan ve fatihlerden bahsediyorlar. Yüzyıllar boyunca yerel balıkçılar gölde garip görülenlerle ilgili hikayeler paylaştılar. Bu hikayeler nesiller boyu aktarıldı. Ve sonra on dokuzuncu yüzyılın sonlarında olağanüstü bir şey oldu. Van Gölü Canavarı efsanesi doğdu. bin sekiz yüz seksen dokuzda yerel bir gazete şaşırtıcı bir haber yayınladı. Van Gölü'nde dev bir yaratık görülmüştü. Yaratık uzun boyunlu ve yılan gibi bir gövdeye sahip olarak tanımlandı. En az on metre uzunluğunda olduğu söyleniyordu. Haber hızla yayıldı. Kısa süre sonra Türkiye'nin dört bir yanından insanlar Van Gölü canavarını konuşmaya başladı. Sonraki yıllarda daha fazla görülme olayı yaşandı. Bazı insanlar yaratığı yakından gördüklerini iddia etti. Derisinin koyu ve pullu olduğunu söylediler. Görülmeler medyada bir çılgınlığa yol açtı. İnsanlar canavarı bir an olsun görebilmek umuduyla Van Gölü'ne akın etti. Van Gölü canavarı efsanesi halkın hayal gücünü ele geçirmişti. Van Gölü canavarı efsanesi bilim camiasından şüphecilik ve merakla karşılandı. Bazı bilim adamları görülenlerin bilinen hayvanların yanlış tanımlanmasıyla açıklanabileceğine inanıyor. Canavarın büyük bir yayın balığı, dev bir mürekkep balığı veya hatta bir tatlı su foku olabileceğini öne sürüyorlar. Diğerleri ise gölün eşsiz ortamının bu kadar büyük yaratıkların orada hayatta kalmasını olası kılmadığını savunuyor. Canavarın tutarlı bir tanımının olmaması da şüpheciliği körüklüyor. Çok sayıda keşif gezisine ve sualtı araştırmasına rağmen canavarın varlığına dair kesin bir kanıt bulunamadı. Şüpheciler, fiziksel kanıtların olmamasını, canavarın bir efsaneden başka bir şey olmadığının kanıtı olarak gösteriyorlar. Ancak inananlar yılmıyor. Gölün engin ve derin olduğunu savunuyorlar. Tartışma bugün de devam ediyor.
Gerçek olsun ya da olmasın, Van Gölü canavarı bölgenin kültürü ve ekonomisi üzerinde inkar edilemez bir iz bıraktı. Efsane, sayısız sanat, edebiyat ve filme ilham kaynağı oldu. Turizm de efsaneden faydalandı. Dünyanın dört bir yanından ziyaretçiler, zor yakalanan yaratığı bir an olsun görebilmek umuduyla Van Gölü'ne geliyor. Oteller, restoranlar ve hediyelik eşya dükkanları turist akınına hizmet etmek için ortaya çıktı. Daha da önemlisi, Van Gölü canavarı efsanesi, hikaye anlatımının gücünün ve bilinmeyenin kalıcı cazibesinin bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Bölgenin kimliğinin bir parçası, nesilleri birbirine bağlayan ortak bir hikaye haline geldi. Canavarın gerçek olup olmadığı neredeyse konu dışı. Efsanenin kendisi, kendi başına bir hayat kazandı.